Bugün sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi yeni bir oyunla herkese karşıladık. Bugün futbol oynuyoruz. Her şeye yeniden başladık. Yeşil beyaz bir takım seçtim. Hemen gol olduğuyla başlayalım. Hızlıca. Gol oldu nedir? Gol oldu nedir acaba? Gol oldu tabii ki biliyorum. Bir penaltı atılıyor. Bir de burada Brawl Stars'taki Brawl Pass gibi bir şey var. Tamam hadi. Hadi başlayalım, go. Let's go. Şimdi kalecinin hangi tarafa atlayacağını düşünüyorum. Allah. Burası değil. Tamam. Şu tarafa atlamaz. Bu kadar. Bu kadar. Tamam. Böyle böyle penaltılarla gideceğiz. Hadi hadi. Çok uzatmadan. Ödülümü ver bana. Daha yeni başladım. Hiçbir şey oynamadım. Hiçbir şey ayarlamadım. Direkt sizlere başladım. Şunları tümünü al diyelim direkt. Önce paketleri açacağım. Ama şuradan bir görevlerdeki şeyleri de alalım. Bunların tümünü al yok ya. Tamam. Her şeyimiz böyle. Ve hazırsanız 7 pakete başlayalım. Şimdi sizden özel oyuncu listesinden başlayalım. Hangisi burada ücretsiz? Ne olur Roberto Carlos gelsin. Ne olur Roberto Carlos gelsin. Tümünü görelim şuradan kaç. Bakın burada isteyeceğim kişiler Cafu olur, Carlos olur. Sonra Walker olur. Bir sürü kişi var ya. Neyse geri çık. Şuradan hemen açalım. Ama ne olur Carlos gelsin. Hadi. Hadi. Bakalım ne gelecek. Çok merak ediyorum. Şey geliyor. Ne oluyor? Şeyler oluyor. Kötü bir şey geldi. Bu ne lan? Wilson mı? Kim lan bu Wilson? 75'ten Carlos istedim, oyunun bana verdiğine bak. Tamam. Buradan bu kadardı. Şimdi rastgele oyuncuları hemen açıyorum. Evet. Bu forvet. Gönder Ronaldo'yu. Ronaldo gelmez. 4 yıldızlı. 4 yıldızlı hadi. Güzel bir şey gelsin. Ne oluyor? Kim geldi? İtalyano Lookman. Atalanta'dan Lookman geldi. Güzel. Tamam. Bunu sevdim. Bu olur. Şimdi bir tane daha hemen açalım. Şuradan atlayacağım ben. <clears throat> Ve Sterling. İyi iyi. Sterling geldi. Bence bayağı güzel.
Sterling orta saha değil miydi? Neyse. Hızlı hızlı. Hızlı bir de maç yaparız. Tamam. Başka. Bunu sevmedim işte. Bu kim? Kamada kim? Hadi bir tane de Kevin De Bruyne ver aradan ya. <clears throat> Yine kötü. Yine zor bir şey geldi değil mi? Samardzic kim? Ya aradan aradan az bir şey iyi de ver ya. Hadi hadi. Çok konuşmadan başlayalım. Hadi güzel bir şey ne olur. Van Dijk kim? Bir tane daha paket geldi. Onu da açacağız. 5 yıldızdı herhalde o. 5 yıldız mıydı? 3 yıldız mıydı? Göremedim. Ve Mendy işte. He şöyle ver ya. Mendy verdi sonunda. Sonunda bir tane güzel verdi. Görevler. Lan. Neyse standart oyuncu şey geldi olsun. Olsun olsun devam. Ha hedef. Hedeften ne geldi? Ha bunlar kötü, bunlar kötü hedef. Hedef kötü. Tamam şuradan maç yapalım. Tamam. YZ'ye karşı güzel etkinlik var mı? Şuradan bakıyorum ben. Şuradan girelim. Hepsine tek tek gireceğiz. Bunda ödül ne? Aha aha tamam tamam olur. Oyuncu planı. Bakayım bunlar bana kiralık gelmiş. Kimler var kimler? Ya bana çıkanları kullanamıyorum. Tanımıyorum ki bu takımı da. Tamam. Başla başla direkt başla. Seri. Anlamadım. Paulista mı? Chelsea çıktı. Direkt başla başla. Paulista Beşiktaş'tan Paulista. Onda şortunu yapmışlığım var. Hadi. Ve maça başlayacaklar. Hadi bakalım ya. Alırız bence. Hadi. Bence alacağız ya. Tamam. Şarj azaldı. Şu an haberini veriyor. Şu maçı yapalım. Bu ilk bölüm olacak. Sadece kısa bir şey olacak. Alberto. Hızlı gol. Hızlı bir gol. Hadi bakalım. Ben de Luis Alberto sanmıştım bir an ya. Luis Alberto bu takımda gezmez. Hadi hadi hadi. Yuri Alberto.
Biro. Biro at şunu şöyle. Yuri. Yuri. Garo Garo Garo. Hadi koş koş. Al. Al al. Şimdi. Hadi hadi hadi. Sal. Lan biriniz alın şu topu. Jackson geldi. Lan. Oy. Uzaklaştır uzaklaştır. Al onu hadi. O zaman sen al. Tamam. Yuri Alberto. Garo'ya. Garo döndü. Yuri Alberto. Hadi be. Ah be. Çok güzel. Düşünce olsun hadi. Hadi pes etmek yok. Yapacağız bu işi. Ya Corderi bana anlat. Hı, tamam. Tamam ileri. Şöyle atayım ben. Biri alır onu. Maicon. Ay, alsana Maicon. Hayır Gusto. Gelme Gusto. Mudryk. Gudimiller. Gudimiller. Oo, yine korner. Hadi bakalım. Bayağı atak yapıyoruz. Oradan güzel bir vuruş gelmedi ama ya. Şöyle vereyim. Şöyle. Bir alsın onu. Mudryk aldı ala ala. Torres. Hadi Torres. Torres nereye pası? Heh, Raniele. Raniele. Yuri. Alberto ve gol. Gol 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 gol. 2. Dakika 20 gol 2. Tamam. Pardon 21. Hadi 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 hadi. Pres pres pres. Lan neden kaymadın? Hadi al onu. Hadi alsanıza. Ya niye almıyorsunuz? Hadi Maicon. Maicon. Yürü. Yürüye gelmedi. Hadi. Pres yapın. Aldık tamam. Yuri. Yuri Alberto. Yuri Albert. Bir kere de kaleciye çarpmasa top. Kaç tane şutumuz var bizim? 4 oldu herhalde. Hadi. Hadi. Alsana ya. Mudryk'e niye geliyor ikide bir bu top? Lan pres yapın. Torres koş. Koş. Palacios. Alberto. Alberto. Yapıştır oradan. Nasıl bir gol? Alberto 3 oldu. Hadi. Ya şu golün güzelliğine bakın ya. Ya oradan yazdı. Yuri Alberto. Hadi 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 hadi.
Ah. Garro yapıştır. Evet, biraz uzaktan denedim. Robert Sanchez. Hadi. Takımın adı Espor. Bunun kariyer yapacağım. Espor'la neler neler yapacağız. Hadi Raniele şimdi ya Raniele ilk pas veremiyor. Hadi. Maicon. Ya Cole Palmer nasıl giriyor araya? Maicon. Ya. Düzgün pas versenize. Evet. Biro. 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 Ver onu. Alberto. Nasıl atamıyorum lan? Kale önünde. İlk yarı bitiyor. Colwill. Alın topu. Ha, topu alın. Topu alın. Biro. Alberto. Alberto direkt. Ya niye direkt? Alın topu. Pres yap. Hayır. Ya. Direkten dön. 9 şutumuz var. 9 tane şutumuz var. 3 gol. Hadi hadi. Pes etmek yok. At onu. Ha, nereye atıyorsun? Bu herhalde bunu atamıyor. Pas. Cucurella. Cucurella geriye Alberto. Hadi Alberto. Ha, Albert. Özür diliyorum Alberto. Ah, Raniele. Alın topu. Alın topu Alberto. Garro. Garro kaleci. Kaleci tutma bir kere de. Kay o topa. <laughs> Ya adam nereye gitti ya? <laughs> O güzel pas verdin dostum. Hadi. Palacios. Palacios. <gasps> Luis Yuri Alberto'ya gelmiyor. Hadi. Hadi Henrique. Pedro Henrique, Maicon. Hadi atın lan artık. Atın şunu. Delireceğim. Lan atın şunu artık. Atamıyorlar ya. Bu takımda bir sıkıntı var. Tamam hadi. Yuri, Alberto. Ya Alberto niye o kadar dönüyorsun? Lan normal vuruş açın varken neden açını daraltıp vuruyorsun? Gusto. Gusto, Henrique. He?
Ya ben bu takımı değiştirseniz olmuyor mu ya? <laughs> Neden rakibe Chelsea'de? Bize Paulistalı bir şey. Ve bu arada herkes izliyor izliyor. 2000 izlenmemiz var ama kimse like atmıyor. Ve abone olmuyorlar. Ne olur abone olun. Allah Allah, Palmer geliyor. Palmer gelmesin. Palmer. Tamam, Palacios. Hadi Yuri. Hadi be. Henrique. Henrique daha deminki şut neydi öyle ya? Torres yapıştır oradan. Oo, güzel. Güzeldi ama kaleci de kaldı. Sanchez. Hadi. Yuri. Hadi be. Yuri sonunda. Saygılı ol Yuri. Tamam, sıkıntı yok. 4 oldu. Yuri dördüncü golünü attı. Güzel güzel. Maçlar ne kadar, ben çok şut attığım için tabii maçlar uzun sürüyor. Cucurella. Biro nereye? Biro. Garro. Uzaklaş. Dur. Heh, Garro. Ya bunların hepsi nasıl? Ha, tamam tamam, güzel güzel. At. Yuri. Yuri. Lan niye? Offside bayrağı da kalktı. Bakayım. Var. Var, kabul ediyorum. Orada kafa vurmasa az birazcık daha gidebilirdi aslında ya. Birazcık daha topu sürdü ama Cole Palmer, Nkunku girdi. Ben de Cole Palmer çıktı diye sevindim. Garro! Hadi Garro! Garro. Yuri! Lan Alberto! Ben sana pas verdim adam. Aha. Biro. Biro sen at. Biro! Ha, atın biriniz de. Raniele. Hadi. Lan Raniele. Ne yap? Ne oluyor? Her iki takım da çok kötü oynuyor. Biz bile kötü oynuyoruz ya. <laughs> Hadi. Alın lan artık şu topu. Hadi Maicon. Maicon yapıştır. Maicon. Bu ne? Ne yaptın? Oh be. Oh be. Lan kim attı? Kim attı lan? Biro. İki yıldızlık adam attı. Ne güzel attı hem de, bak bak. Bak bak gole bak. Direkt. Oradan orta. Bir o geldi, kafayı vurdu. Taklasını da attı. Golünü de. Bak ne kadar uzun sürdü. Kaçıncı dakikadayız? Oo, olmuş bayağı. Mudryk çıktı. Neto. Neto yeni transferdi değil mi? Alberto! Alberto!
Delireceğim ya. Bu Alberto. Hadi pres pres pres. Pres yapın. Biro. Biro at uzağa. Alberto al ya. Birini de al ya. Cucurella. Cucurella'dan hata. Hadi Biro. Hadi Alberto. Hadi. Yapıştır. Alberto. Delireceğim. Vallahi delireceğim. 89'luk adam atamıyor. 72'lik adam attı az önce. Ya atsana ya. 89'luk. Böyle 89'luk adam mı olur? Ben bunu <laughs> yönetici olsam 72'lik bile zor yaparım. Tamam. Biro. Biro. Al şunu. Hayır Biro. Neyse. Bizimkiler seviniyor hala. Kaç tane şut kaçırdık, neyine seviniyorsunuz? <laughs> 15 20 şutumuz var. Onların 15'i kaleyi bulmuş. 20 şut ya. 20 şutum var. Tamam. Hadi gelin sizlerle paketi açalım. 2. 2 mücadele 2 açılmış. Tamam. Hadi hadi hadi. Görevlerden bir şeyler gelmiş. Onları da alalım. Yine hepsi hedeflerden. Tümünü al. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şuradan bir şey gelmiş. Buradaki de boş. Pardon, boş değil. Boş değil. Hadi. Son bir paket var. O da özel oyuncu hangi paket? Aha. Ya bunu bana niye gösteriyorsunuz ya? <laughs> Bu niye ya? Ben niye o maçı yap? Hangilerinin gelmesini istemiyorum. Bakın gelmek istemediklerimiz 5 kişi varmış. Bunlardan hangisi gelsin biliyor musun? Raniele gelsin. Raniele gelsin ya. Diğerlerini istemiyorum. Raniele gelsin. Hepsi Raniele mi gelsin? Luise Alberto gelmesin. Neden? Neden sen? Tipike bak ya. Evet, adaylı sözleşme var burada. Ben şunlara bir bakmak istiyorum ya. Bunlar kart. Oo, fena yıldızmış bunlar. Bunları alma ihtimalimiz yok. Şuna bakalım. Burada hiç tanıdık yok ama. 3 yıldızlık bir tane güzel var mı?
3 yıldızlık stoper var. Sağ bek. Sağ beki kira alalım bence ya. Alalım, sözleşmeyle alalım şunu. Diğer adamlardan daha iyi. 89'luk. Tamam, gelin şimdi kadroyu düzenleyelim ve videoyu bitirelim. Oyun planı. Heh, dur biraz değil. Çıkarttığım bu kadar kişi var. Bunu buraya sokalım. Şimdi SLB'yi de koyduk. Sağ bek, sağ beki de koyduk. Göbek pozisyonunda o S çıkaramadığımız için şunu şöyle Allah. Tamam. O S çıkarmışız. Neyse. Şöyle yapalım. Seni şöyle mi alalım? Böyle alalım seni. Sonra gidiyorum SLA. Tamam. Şöyle değiştireceğim o kısmı. SHA. Bunda. Şu SF daha iyi. Tamam. Biliyorum bunu. SH. Bunu da SLA yapalım. Şimdi şunlara bakıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kadronun son hali. Ve bay bay.